Kaptan Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Bu videomda yeni direktör kaç Dream Ball verdi, neler oldu falan onu bir konuşalım. Yeni direktör Aralık'ta gelmiş altıncı yıl dönümünde ve ben altı yüz Dream Ball'daymışım. Sedefe Santana'yı bulduktan sonra videolarıma bir karıştırdım. Şu an bin dokuz yüz Dream Ball, hadi hikaye moduyla iki K diyelim. Bunların bayası günlük reklam izleme ve Plat dört, Plat üç gibi takıldığım için oradan da elli Dream Ball etkinliktir bilmem nedir onlardan oldu. yüz yetmiş Dream Ball'u Salinas'a attım. Ya toplamda bir bin altı yüz Dream Ball vermiş. Bir elli altmış da benim kaçırdığımı düşünün. Günlük reklamdan kaçar. World Challenge'ın tam stacklerini yapamıyorum. Bir yüz elli Dream Ball daha. iki üç yüz oldu diyelim. altı yüz, bin yedi yüz Dream Ball vermiş Club. dört ayda zayıf. Ay başına üç yüz elli Dream Ball vermiş oluyor. üç yüz elli Dream Ball da yedi multi yapıyor. Yıl dönümünde de bakalım yedinci yıl dönümünde ne olacağız? Onu da bilmiyorum. Club ne yapacak? Allah bilir onu da. Çok değişik bir duruma geldi oyun şu an. üç yüz elli Dream Ball ya ayda. Şimdi ortalaması üç yüz elli dersek Nisan'da yeni başladığı için bir iki yüz Dream Ball daha verdi diyelim. iki yüz Dream Ball. Zaten Mayıs'ta da bir üç yüz Dream Ball, beş yüz olur abi. iki buçuk K diyelim. Haziran'da da bin, bin iki yüz elli veriyor. üç yedi yüz elli. altı ayda üç bin Dream Ball veriyor. Bir yıl biriktirseniz, yani hiç hesabı nadasa bıraksanız altı bin Dream Ball kasarsınız. Onu da size söyleyeyim.
Ayda, yıl, pardon, yılda altı bin Dream Ball'u on ikiye bölerseniz iki yüz elli, yok doğru, üç yüz, üç yüz oldu mu altı yüz olsa altı bin beş yüz küsür bir Dream Ball vermiş oluyor size. beş yüz, tam beş yüz doğru. Tam beş yüz, on iki ile altmış oluyor. Bunu da unutmayalım. Yıl dönümlerinde bonkör davranıyor Club. Bu videoda size bir örnek olsun. Eğer her banner'ı atmaz, etkinliklerin yüzde doksanını oynar işte falansanız dört ay dolduğu için söylüyorum. Ocak, Şubat, Mart. üç ay pardon yani. üç ayda dolu dolu üç ayda bin iki yüz bin üç yüz Dream Ball vermiş Club. Allah bereket versin. üç ayda bin üç yüz Dream Ball. İnşallah benim videolarımı izleyenler de Dream Ball'larını biriktirir ve Haziran'da yedinci yıl dönümünde hiç zorlanmadan, kahırlanmadan, üzülmeden S D C ve S D F'leri alırız. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.